Ne olmuş bu? Pert mi olmuş lan? Hacı?
Pok, poku çıkmış galiba o makinenin.
Yak yak. Onu yakmışlar bence ya.
Hı? Yavaş hele be. Bence şey olmuş hacı, devrilmiş bu abi. Yanmamış bu. Bir yerden devrilmiş bu hacı. Evet.
Kesinlikle o bayağı bir hasar almış yani.
Devrilmiş hacı.
Parçalanmış baksana abi makine. Dağılmış. Ya da robota dönüşecek yani, ikisinden biri.
<laughs>
Yarpuz'un yonca yeşil dağları. Buranın en yüksek dağı burası mı acaba Ali?
Ha?
Zorkun buradan yüksek herhalde ya Ali abi.
Çok yüksek.
Zorkun'dan mı yüksek?
Burada doğru düzgün yokuş çıkmadık baksana hiç.
Zorkun bin beş yüz.
bin beş yüz mü?
Ee, buranın daha düşük, bin civarlarında falan burası. bin yüz civarlarında.
Ama buranın havası Zorkun'a göre daha iyi Ali abi. Zorkun'un havası birçok insana yaramıyor. Adam buraya ev yapıyor, burada yaşıyor.